Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, saati, morali, keyfi yerindedir. <coughs> Pardon, bugün otuz Ocak iki bin yirmi altı günlerden Cuma. Herkesin cuması hayırlı, mübarek ve bereketli olmasını temenni ederim. Gördüğünüz üzere gümüş ve altın fiyatları bayağı bir aşağı indirmeye çalışıyorlar. Ama bu sadece dijital rakam olarak aşağı indirmeye çalışıyorlar. Fiziki de böyle bir şey söz konusu bile değil. O fiyatlarda gidin bakayım alabilen alıyor mu? Böyle bir şey yok. Ha, satmaya kalkınca ekran fiyatlarını gösteriyorlar. Ama onlar satmaya kalkınca öyle yok. Dolayısıyla tuzağa düşmeyelim lütfen. İkincisi, bu fiyatların aşağı inmesinin gerekçesi ne güzel kardeşim? Bir anlat bana. F E D faizi mi yükseltti? E, merkez bankaları beş para etmez karşılıksız e, kağıt, matbu ve dijital para veya para değil de banknot basımını azalttılar veya yakmaya mı gittiler? Ekstra altın gümüş madenleri mi bulundu? İnsanlar ve merkez bankaları, E T F'ler vesaire fiziki gümüş, fiziki altın almayı durdurdular mı? Nedir gerekçesi? Hikaye, tıraş, başka bir şey değil. Dolayısıyla bu ancak ve ancak şayet fiyatlar aşağı indiği zaman fiziki olarak daha bu fiyatlardan bulunabiliyorsa benim açımdan miktarı arttırma şansıdır. Başka da hiçbir ehemmiyeti, hiçbir önemi, hiçbir e, nasıl diyeyim şeyi yok, yani bir hükmü yoktur. Yok hükmündedir. Çabalıyorlar, üstlerini başlarını yırtıyorlar. Aman aşağı indirelim, öldük bittik. Nafile. Maymun gözünü açtı. İnsanlar itibari beş para etmez, karşılıksız leş itibari banknot sistemlerine güvenini tamamen yitirdi. Bunu gören merkez bankaları, hükümetler, devletler, fonlar, büyük balinalar, holdingler, şahıslar, kişiler, herkes fiziki altın, fiziki gümüşe saldırıyor. Fiyatlar ekranda böyle aşağı indi. Piyasada var mı acaba? Ha? Olmayan bir şeyin fiyatı nasıl düşer güzel kardeşim? Kara borsa olmuş olan bir metanın, aslında meta da değil, bu paranın kendisi zaten de nasıl düşer? Yani değerli bir maden olan gümüşün, altının fiyatı düşecek, itibari banknotların değeri artacak. Biz de bunu yuttuk, yedik. Afiyet olsun. Ya geç bunları güzel kardeşim, geç bunları. Ya bunların hepsi hikaye. Sabırlı olan kazanacak. Miktarı arttıran kazanacak. Benim kişisel görüşüm bu. Kimseye yatırım tavsiyesi vermeden. Maksimum tasarruf, Minimum harcama, maksimum yatırım. Nereye yatırım? Sağlam değerlere, manipüle edilemeyecek değerlere, kimsenin alıp indirip yukarı çıkaramayacağı değerlere, sizi hayatta tutabilecek değerlere, bizi hepimizi hayatta tutabilecek değerlere, manipülasyonlara açık olan şeylere yatırım yapılmaz. Başkasının ipiyle kuyuya inilmez. Bunları iyi bilmek lazım. Kontrol edemediğiniz güç güç değildir. Elinizde tutamadığınız şey sizin değildir. Bunları, bu prensipleri, bu ilkeleri iyi benimsemek lazım. Bak ben üzülüyor muyum? Ağlıyor muyum? Mendil getirin ağlayacağım. Ya geç. Alım fırsatı. Ama eğer fiziki fiyatlarda bu derece düştüyse. Yok, fiziki olarak yüz seksen üç bin liraydı kilosu. Şu anda yüz altmış bin lira görünüyor. Alınabiliyor mu bu fiyata? Bu bir. İkincisi daha hiç başlamamış. Daha hiç e, ufaktan e, yatırım yapmamış. Daha henüz hiçbir fiziki altın, fizik gümüş yatırım yapmamış insanlar için de yatırım önerisi değil. Sadece bir taktik. Çin yeni yıla e, Şubat'ın başına giriyor. dokuz Şubat'ta mı, on Şubat'ta mı, on iki Şubat'ta mı, on üç Şubat'ta mı, öyle bir şey. Bir hafta bir tatil olacak. Lütfen şunu araştırın. E, yapay zekayı sormayın. Geçen yıl Çin yılbaşı tatili ne zamanmış? Grafikleri açın. O günlerde bakın fiziki altın, fiziki gümüş fiyatları o tatil süresi boyunca aşağı mı inmiş, aynı mı kalmış, yukarı mı çıkmış? Şayet aynı kalmışsa yapacak bir şey yok. Şayet yukarı çıkmışsa, sadece geçen yıl değil, ondan evvelki yıl, ondan evvelki yıl, üç dört yıl böyle tek tek bakın. Yapay zekaları sormayın, onlar aldatabiliyor. Grafiklere bakın. Gümüşün haftalık veya günlük fiyat e, grafiğini istiyorum de son beş yıllık. Bak o hangi tarihlere denk geliyor. Bak orada grafiklere yükseliyor mu, düşüyor mu? Düşüyorsa ha demek ki bu sefer de yani bu son beş yılın dört yılında düşüyorsa beşinci yıl çıkması mantıksız olabilir değil mi? Mantıksız olur. Dolayısıyla bekleyip o Çin tatili geldiğinde parayı veya itibari banknotu dolar olarak tutarak bunu yapılabilir. Yok, baktın ki son dört beş yılda fiyatlar o tatil döneminde yukarı çıkıyor veya tatilden önce başlayarak yukarı çıkıyor. <coughs> Ha dur lan, bunlar tatile gidiyor. Hepsi fiziki altın, fiziki gümüş alıp hediye ediyorlar, akrabalarına ziyarete gidiyorlar vesaire. Fiyatlar patlıyor. Dur lan patlamadan ben şimdi alayım taktiği de denenebilir. Ama ne diyorum?
Bakın ben incelemedim açıkçası, yurt dışındayım. Bir bakın. Siz biraz da kendiniz emek sarf edin de biraz da kendiniz çabalayın. Bir bakın son dört beş yılda Çin tatilleri hangi döneme denk geliyormuş? Hep dokuz on Şubat'a mı denk geliyor? Yoksa hani bizim İslami takvimdeki gibi, ay takvimi gibi bir her yıl on gün geriye mi gidiyor, ileri mi gidiyor? Bunlara bakın. Ona göre bir analiz yapın. Buna göre de kendi kararınızı kendiniz verin. Düşüyorsa alım yapılabilir. Yükseliyorsa önceden alınabilir veya beklenebilir. Aynı kalıyorsa zaten aynı kalıyor. İster alın, ister bekleyin, ister satın. O sizin bileceğiniz iş. Ama ben kendi adıma söylüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum hiçbir videoda. Şayet ben de inceleyeceğim inşallah. Düşerse deliler gibi saldıracağım. Ya ondan sonra biraz daha düşsün. Cehennemin dibine kadar ekran fiyatı düşsün. Umurumda bile değil. Niye? Çünkü size altmış, saymış olduğum altmış dört maddenin altmış dördü de duruyor. Üzerine yeni maddeler eklenmiş. Olan maddelerden hiçbiri eksilmemiş. E buna rağmen arz açığı var. altı yıldır üst üste olan e, arzın talebi karşılamaması var. Artan bir şekilde e, parasal sıkılaştırma durdu. Parasal genişleme vanaları, muslukları sonuna kadar açacak. Hep bunların hepsi duruyor. Hiçbiri değişmedi. Hiçbiri değişmedi. E ama fiyat düşüyor. Git babanı kandır. Biz yemeyiz kardeş. Hayvan terli. O yüzden müsterih olmak lazım. Fiziki altın, fiziki gümüş tutanlar rahat rahat uyuyabilir. Hiç sıkıntı yok. Ya biraz düştü. Arkadaşım, Nisan'da Mayıs'ta Powell gidiyor mu? Gidiyor. Yeni F E D Başkanı gelecek mi? Gelecek. Yeni gelecek F E D Başkanı Şahin mi olacak yoksa faizleri daha mı aşağı düşürecek? Arz açığı daha da fazlalaşacak mı? Jeopolitik riskler daha da genişlenecek mi? Grönland'de, İran'da bilmem neydi, oydu buydu. Daha çok itibari banknot basılacak mı? Hem kağıt olarak hem dijital olarak. <clears throat> Madencilik faaliyetleri, maliyetler enflasyondan dolayı ve az bulunmasından dolayı, bitmeye yakın olmasından dolayı daha da zorlaşacak mı? COMEX, Şangay, L B M A borsalarındaki teslim edilebilir fiziki gümüş, fiziki altın miktarları azalmış mı? Tarihi seviyelerin dibine ulaşmış mı? İnsanların banknot sistemine itibarı kalmamış mı? Borçluluk devletlerin, hanelerin, şahısların, holdinglerin bura değil, bura değil, bura değil, burada devam ediyor mu ve artarak devam ediyor mu? Durdu mu, azalıyor mu? Bunlara bakın. Artı hiç kimse devletlerin çıkarmış olduğu, hazinelerin çıkarmış olduğu bonolara, tahvilleri yanından bile yaklaşmak istemiyor. Doğru mu?
Artı buna iste, bunu ilave olarak yepyeni teknolojiler var. İşte short videolarda görürsünüz. Samsung'un yeni çıkardığı bir tane pil var. Her bir araba için bir kilo fiziki gümüş gerekiyor. B Y D'nin de benzer bir teknolojisi olduğunu duydum. Tam detayını araştırmadım ama siz de araştırabilirsiniz. Bu var. E, elektrikli araba üretimi artacak. Elektronik üretimi artacak. Güneş panelleri üretimi artacak. E, rüzgar türbinleri üretimi artacak. E, tıbbi cihazlar e, üretimi artacak. Ayna yapımı üretimi artacak. Uydular artacak. Su arıtma sistemleri artacak. Artacak. Yani gümüşün kullanıldığı her türlü alan daha da artacak. İnsanlık nüfus sekiz buçuk milyarı geçti, daha da geçiyor. Doğru mu? Köylülükten daha çok şehirliye doğru geçiş yapıyorlar. Dolayısıyla şehirde yaşayan bir insanın köyde yaşayan bir insana göre daha fazla teknolojiyle haşır neşir olduğu da bir gerçek. E, teknolojiyle haşır neşir oluyorsa mecburen içinde gümüş olan ekipmanlar, cihazlar vesaire kullanacak. Bu talebi daha da arttıracak. Artı insanlar tetikte bekliyor. Aman ben kaçırdım fırsatı. Fiziki gümüş yüz otuz bir dolara kadar çıktı. Vay benim kafama. Ah ulan biraz daha inse de ben bak bu sefer nasıl yapacağım gibi psikolojik bir beklenti var mı? Yorum yapan uzmanların antropoloji, sosyoloji, psikoloji bunlardan bir haberler mi? Yoksa bunları çok iyi biliyorlar mı? Dini gerçeklerden en ufak bir bilgileri var mı? Dünyayı, evreni, bütün gezegenleri yaratanın kim olduğunu biliyorlar mı? Ee, bunu yaratan Mevla'nın e, yeryüzünde her bir kilo altına karşılık yedi kilo gümüş yarattığından haberleri var mı? Bugüne kadar bir milyon yedi yüz kırk bin ton üretilmiş olan gümüş var. iki yüz on bin ton üretilmiş olan altın var. Rasyo yedi. Rasyo şu anda kırk küsurlarda. Bunun çok yüksek olduğunu biliyorlar mı? Veya almış oldukları iktisat teorisi eğitimine dört elle sarılıp e, iblisin bebelerinin bunları yönlendirmesine açıklar mı? He? İtibari banknotun her şey olduğunu, dünyada tek para olduğunu, fiziki altın, fiziki gümüşün ancak meta olduğunu, hala bu kafadalar mı? Bunların hepsini sorgulamak lazım. Ne oldu mişmiş kuru yemiş, şeyin değiştirmiş tarzını, elinizdekilere sahip çıkın. Bire muhterem. Bu elli iken, elli beş iken, altmış iken benim paramla pahalı diye ortalığı birbirine katıyordun. Ne oldu? Niye elimizde tutuyoruz? Çok biliyorsan bu yüz yirmi yüz otuz dolara çıkacak, oradan satın. Tekrar yüzde doksana düştüğü zaman buradan alın diye bir taktik versene. Çok biliyorsan. Wall Street'teki ağababaların, akıl hocaların sana bunu söylemediler mi? Vah vah. City of London'daki üstadların, bağlı olduğun localar vesaire bunlar sana hiçbir şey söylemiyor mu?
Ey ekonomist yorumcuları, ey finans yorumcuları, ey on binlerce, yüz binlerce takipçisi olan yorumcular, bunları çok iyi biliyordunuz da niye zikretmediniz? <coughs> Popülariteniz üç katı daha artmaz mıydı? Arkadaş ben buradan alıyorum elli altmış seviyelerinden. Bu yüz on beş, yüz yirmi beş, yüz otuz dolar bandına çıkacak. O sırada satacağım. Sonra düşecek tekrar yüze, doksan dokuza, doksan sekize, doksan yediye neyse. Oralardan tekrar almaya başlayacağım. Burada yüzde elli, yüzde yüz dolar bazında bir kar etmiş olacağım. Deseydin ya çok biliyorsan. Anca hikaye. Benim taktiğim ne? Fiziki gümüş stratejim diye bir stratejim vardı. Bir ons fiziki gümüşün, fiziki gümüşün, fiziki ekran değil, minimum yüz dolar, minimum yüz dolar ve üzerine çıkacağını iddia etmiş miydim? En geç otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar. Hedefim çok çok üzerine çıktık mı? İkinci hedefim vardı. Ne demiştim? bir kilo fiziki gümüşün en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar minimum, minimum ölüsü, geberiği minimum üç yüz bin lira ve üzerine çıkacağını iddia etmiş miydim? Bu iddiam devam ediyor mu? Ama fakat lakin niçin ama öyle olursa F E D böyle yaparsa diye yalpalıyor muyum? Veya adam gibi dimdik duruyor muyum? Hala lafımın arkasında mıyım? Aslanlar gibi kıvırmadan. Ama lakin bunu göre böyle yok. Adam gibi olacaksın. Olabiliyorsan. Olamıyorsan da ekrana çıkmayacaksın. Yemiyorsa yapmayacaksın. Şu olursa böyle olur, bu olursa da böyle olur. Doğru. Doğru. Halamın da sakal olsaydı amcam olurdu. Doğru. Ama olmadı, çıkmadı sakalı, ne halt yiyek. Ama ben çıkarsa demiştim. Sevsinler senin yorumunu. Sakin oluyorum ben. Hiçbir endişem yok. Huzurluyum. Sağlam bir enstrümana yatırım yapmışım. Umrumda değil milletin ne söylediği. Ekranlarda rakam çıkıyor iniyor, kahkaha atıyorum. Fiziki karşılığı bu rakamların yok. Çin daha tatile girecek. Az önce saydığım ve saymayı unuttuğum altmış dört tane madde hala dimdik ayakta duruyor. Daha da perçinleşiyor. En ufak bir geri adım yok. Bunların hepsi varken ben niye endişeleneyim? Niye başka yatırımlar yapayım? Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Hamdolsun. Ve hepinize ayrı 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 teşekkürlerimi buradan iletmek istiyorum.
Ben iki defa kalp krizi geçirdim. İki defa burun ameliyatı geçirdim. Fıtık ameliyatı geçirdim. Apandisim patladı. İki kere göz ameliyatı geçirdim. <laughs> Dişlerin yarısı sağlam, yarısı değil. Ondan sonra ne diyeyim başka? Yani e, varis var, bilmem ne var. Hamdolsun bir sürü sıkıntım var, sağlık sorunum var. Allah hepinizden binlerce kere razı olsun. Duaların sayesinde ayaktayım.